Bir zamanlar bin dokuz yüz ellili yılların Amerika'sında ıssız küçük bir kasaba altın rengi buğday tarlaları ve sessiz çiçek kokan sokaklarıyla huzurlu bir yerdi. Bu kasabanın güvenliğinden sorumlu Şerif Alexander, adalet sağlamakla ünlüydü. Şerif gayet yakışıklı, kibar ama gözünden hiçbir şey kaçmayan bir adamdı. Kasaba halkı ona her zaman güvenir, en küçük meselesinde bile onun kapısını çalardı. Şerife bu aralar kasaba halkı bir şeylerin çalındığı konusunda sürekli şikayette bulunuyorlardı. Kasabada gittikçe hırsızlık olayları artmaya başlamıştı. Ve Şerif bu konunun üzerinde çok durmasına, araştırma yapmasına rağmen bir sonuca varamamıştı. Bir gün kasabanın en zengin ailesinden Bayan Emily Şerif'in ofisine geldi. Bayan Emily zarif bir kadın olmasına rağmen gözleri tedirginlikle doluydu. Sonunda konuya girdi. Şerif Alexander, sizinle özel bir mesele hakkında konuşmam gerek efendim. Şerif hemen dikkatle Bayan Emily'ye baktı. Bu kadar özel ne olabilirdi ki? Tabii Bayan Emily. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Emily bir süre duraksadı ve ardından konuşmaya başladı. Bay Alexander, bu konuda aslında çok mahcubum. Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Oğlum Arthur, yedi yaşlarından beri psikolojik destek alıyor. Oğlum gerekli olmasa, ihtiyaç duymasa bile bazı şeyleri çalma rahatsızlığı var. Ama bu çalma davranışını kontrol edemiyor. Aslında istemsiz bir şekilde gerçekleştiriyor ve durdurmakta güçlük yaşıyor. Sonra inanın bu durumdan çok pişman oluyor. Ama yine de çalma davranışını kontrol edemez bir şekilde tekrarlıyor. yedi yaşından beri psikiyatriste götürüyorum. Düzeldi sanmıştım. Ama sonra odasında yatağın altında bazı eşyalar gördüm. Bunların bazıları oldukça pahalı eşyalardı. Sonra durumu anladım. Oğlum tekrar bu şeyleri yaşıyordu. Şerif Alexander şaşkın bir şekilde Bayan Emily'ye baktı ama onu yargılamadı ve suçlamadı. Anlayışlı bir şekilde şöyle dedi. Sizi çok iyi anlıyorum bayan. Ama bu konuda kendinizi suçlamanıza gerek yok. Peki oğlunuzla bu konuyu konuştunuz mu? Bayan Emily mahcup bir şekilde başını öne eğerek "Evet konuştum Şerif. Zaten kendisi de bu durumun farkındaymış ama bana söylememiş. Utandığı ve suçlu hissettiği için her, her zaman gizlice tekrar onları geri koymayı düşünmüş ama cesaret edememiş. Yakalanmaktan, durumunu izah edememekten korkmuş. Bu yüzden benden yardım istedi. Oğlum henüz daha on beş yaşında ve bu durumdan dolayı çok pişmanlık duyuyor Şerif. O istemeden yapıyor bunları. Ona tekrar psikiyatriste gitme konusunda da zaten anlaştık. Şerif Alexander, Bayan Emily'nin gayet samimi içten itirafını duyduktan sonra bir süre düşündü.
Ardından nazik bir ses tonuyla şöyle dedi. Bayan Emily, oğlunuz için endişelenmeniz gayet normal bir durum. Ve siz de en az onun kadar kendinizi suçlu hissediyorsunuz, anlıyorum. Ama bu durumu bana itiraf etmeniz büyük bir cesaret. Bunu söylemeniz çok iyi oldu. Böyle bir olaya daha önce de rastladığımı söyleyebilirim. Bu bir davranım bozukluğu, kleptomani dediğimiz bir rahatsızlık. Bu durumdan muzdarip olan eski bir arkadaşım vardı. Durumunuzu çok iyi anlıyorum. Size bu konuda yardımcı olmayı çok isterim. Bayan Emily biraz rahatlamış görünüyordu. Ve şöyle dedi. Peki ne yapmalıyım bu konuda? Bu kasabada herkes bizi tanır. Eğer öğrenirlerse oğluma nasıl davranırlar bilmiyorum. Bu durumdan çok korkuyorum Şerif. O bir hırsız değil. Şerif Alexander şöyle dedi. Kimseye bu durumu söylemeyeceğim. Merak etmeyin. Ama oğlunuzun kasabadaki herkese bir özür borcu var. Oğlunuz hazır hissettiğinde çaldığı eşyaları birer birer sahiplerine iade edeceğiz. Her birinin yanına bir mektup bırakabilirsiniz. Belki bir özür, kısa bir açıklama yazabilirsiniz isterseniz. Ve en önemlisi de oğlunuz Arthur'un hemen bu konuda psikolojik destek alması konusunda söz vermesini istiyorum. Bayan Emily şöyle dedi. Oğlum zaten psikolojik destek alacağı konusunda söz verdi. Bundan hiç şüpheniz olmasın Şerif. Zaten kendi de bu durumdan oldukça rahatsızlık duyuyor ve iyileşmek istiyor. Oğluma da bu konuda cesaret vereceğim. Eşyaları sahiplerine geri iade etmeyi elbette o da çok istiyor. Yardımınız için çok teşekkür ederim Şerif. Size minnettarım. Ertesi gün hemen Şerif Alexander ve Emily'nin oğlu Arthur sessizce çaldığı eşyaları sahiplerine geri iade etmeye başladılar. Ve Arthur her eşya için sahiplerine bir özür mektubu yazıyordu. İlk geri iade ettiği eşya kasabanın postacısı George'un kaybettiği altın saatti. Arthur'un mektubu şöyleydi. Sevgili George amca, bu saat istemeden aldığım bir eşya. Bunun için çok üzgünüm. Lütfen beni affedin. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Arthur. Bu süreç haftalarca sürdü. Eşyalar sahiplerine iade edildikçe Arthur kendini daha rahat hissetmişti. Kendini artık suçlamıyordu. Arthur da Şerif'e bu durumda yardımcı olduğu, yanında olduğu için çok teşekkür etmişti aynı zamanda. Şerif Alexander bunun üzerine şöyle dedi Arthur'a. Bence sen de oldukça cesaretli davrandın evlat. Ben senin sahiplerine geri iade edeceğini biliyordum. Önemli olan istemeden yapsam bile yaptığının hatalı olduğunu düşünüp herkesten özür dilemendi. Bu konuda seni yürekten tebrik ediyorum. En kısa sürede de iyileşeceğine inanıyorum. Sen bunu atlatacak kadar cesursun evlat. Her zaman benim yanıma da uğrayabilirsin, unutma. Ve Arthur o günden sonra psikolojik destek almaya başladı. Ve günden güne de iyileşmeye başladı. Artık bir şeyleri çalmıyor, kendisini kontrol edebiliyordu Arthur. Arthur'un cesareti sayesinde her şey yoluna girmişti.